Merhaba arkadaşlar. Adana Kenan Evren Bulvarı'nda kocaman bir mağaza var. İçerisinde çok güzel ürünler var dediler ve ben de geldim. İçerisinde ışıl ışıl çok güzel ürünlerin bulunduğu bu yeri gezmezsem olmaz. Şimdi güzel gelinimiz Fatma ve kızım Fulya ile burayı gezmeye başlıyoruz.
Fiyatların çok uygun olduğu
Söylendi. Şimdi uygun hangi ürünleri bulabilirim? Bakacağım. Çiçekler rengarenk, fanuslar çok güzel. Evet. Servis setleri ne kadarmış? 79 lira. Ben bambu servis seti almıştım. Şu an ona ihtiyacım yok. Bu gördüğümüz dekorlar var. Çok şirin, çok güzel. Evet, bu damalı arkadaşlar, dama modelli araç gereçler, ev aletleri biliyorsunuz moda bu sene ama fiyatları biraz uçuk. Mesela bu üçlü set ne kadar? 180 lira. Çaydanlığın fiyatını bulamadım. Fiyatları normalde yüksek ama çok şık duruyor. Şık bir masa, şık bir mutfak isteyen için bu ürünler gerçekten vazgeçilmez. Ürünler bakalım ne kadar? Buradaki setimiz 750 lira tabak seti. Alttakiler çok şirin ama değil mi? Evet, kahvaltı setleri. Fiyatları uygun. Gezelim bakalım başka hangi ürünleri bulacağız. Benim aklım bu ürünlerde kaldı. Ay, şekerlik çok güzel değil mi? Evet, kapanmadan önce son bir kez alışverişe gelmek istedim. Ve şimdi burada gezdikten sonra evime gideceğim. Ürünleri beğendim ama hem ihtiyacım olan hem de fiyat olarak uygun olanı almak istiyorum. Şimdi sizlerle beraber gezmeye devam edeceğim. Aslında özellikle istediğim bir ürün yok. Sadece çok bana tavsiye edildi. O yüzden geldim. Şimdi ürünlerimizi tek tek gezelim, sıkılmadan izleyelim. En çok beğendiğiniz ürün hangisi? Bana yorumlar kısmında da yazarak söylerseniz çok sevinirim. Fiyatlar gerçekten ortalamanın alt seviyesinde. Yalnız bazı ürünler çok kaliteli, bazı ürünler orta kalitede. Tabii kaliteli ürünlerin fiyatları biraz daha yüksek olabiliyor. Ben buradan ne alabilirim diye bakıyorum şu anda. Evet, bu cezveleri gördünüz mü? Siyah ve beyaz. Beyaz bir tane kalmış. Çok güzel. Beyaz seramik cezve. Kahve köşem için alabilirim. Bir tane siyah alırım. Bir siyah, bir beyaz cezveyi aldım gitti. Balık tavaları var.
Anne bunu gördüm.
Ne kadarmış?
18 lira.
Canım benim. Bence güzel.
Çok şık duruyor.
Çok şık duruyor değil mi? Çok güzel. Bence alabiliriz. Al al.
Böylelisi de.
Al bence de al. Ben şu şey bardaklardan almak istiyorum kahve yanına.
Ya
Yenge bence
Şunu.
pahalı geldi biraz bana.
şu daha güzel görünüyor.
3 tanesi 42.
Aa öyle mi? 3 tanesi. Biraz pahalı evet.
Anne.
Ama şey çok güzel. Nihale değil mi? Nihale, Nihale diyorum.
Nihale bu evet.
Nihale, Nihale, Nihale. <laughs> 3.
Nihale evet.
Şu da güzel ama bak şık 36 lira ama.
Ay anne bunlar çok şirin.
Onlar 35 liraymış.
Anne.
Aa şeyin yanına.
Çok şirin.
Ben mum aldım ya, mumun yanı bu olmaz mı çikolatalık?
Olabilir.
Değil mi? Fulya bak şunun. Şu rengi de olabilir. Beyaz rengi de alalım mı?
Ya ben çok
Sepet var mı burada Fatma?
Girişte vardı. Sen alacak mısın bir şeyler?
Fulya alacağım ablam. Şey yapalım mı Fulya'm? Sepet al gel aşkım bir tane annem.
nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Nihale ben de mi alsam bir tane? Fatma şundan mı alayım ben de? Ben Binon'un bunlarını biriktiriyorum. Bunları alayım bir tane.
Ben büyük tencere altlığı var ileride, ondan aldım.
Tamam ben bakayım buna.
Şunlara benziyor.
Hı.
Ama şey değil, porselen falan değil.
Heh. Değil. Tamam bir bakayım. Sen sepet al gel Fulya. Arkadaşlar o kadar güzel ki anlatamam. Bardaklar bile çok şık. Şöyle. Şundan alabilirim. Ben şu kahve köşesi için çikolata koymaya bu güzel kuşlardan istiyorum. 3 renk olabilir ya da 2 renk olabilir. İkili bundan alayım değil mi? Güzel. Evet. Bakalım. Ay, şu da çok hoş ama Fatma'm aldı bundan. Midye tanecikli harika. Nihale arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok şık. Gel anneciğim. Şu kuşludan alalım mı? İkisini alalım.
Bence şunlardan da alabilirsin.
Beyaz mı? Al ikisini beyazın.
Biraz. Bak her renginden birer tane al bence.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Seni mi kıracağım? Al tatlım. Hadi anneciğim. Evet. Aldın mı annem?
Koydum hepsini.
Tamam.
Kırılmadan taşıyalım.
Şöyle.
Şunlardan da alabilirsin çaydanlık altlı.
Bir tane şu. Evet arkadaşlar küçük tava arıyorum ben. Bakayım 36,5. İyi aslında. Şöyle. Aa şunun rengi çok güzel.
Bu bizim aldığımızın değil mi?
Ha, evet ne kadarmış Fatma o?
Aldığımızın gibi.
Ben 115'e aldım ondan. İyi, iyi almışım. Fatma şu nasıl? Ne kadarmış böyle?
Anne ben bundan koydum bir tane. Anne.
Bence alınabilir.
Bundan koydum bir tane. Bırakayım mı yerine?
Onu da şunu mu alsak? Yengenle bakıyoruz.
Ama bir şey değil mi anne?
10'ar lira çok iyi değil mi ablam?
Bunun ağzı daha geniş ve daha büyük. Bundan almalısın.
Bir yeşil bir pembe mi alsam acaba? Kötü mü?
Yok, kötü değil.
Hı?
Sen bilirsin.
Kardeşim ağlıyor.
Yeşil, beyazı da var. Şöyle bak.
Bu şeyi düşündürdü beni, sıyrılır mı diye.
Ben görsellik dedim hani.
Makinede
Görsel.
bir yıkamaya sökülüyor ya. Kötü görünür diye. Ya bunlar daha şık duruyor bence şey şu diğer diğerinden.
Değil mi? Evet. O zaman bir pembe bir yeşil alayım ben. Ne dersin? Tamam, bir pembe bir yeşil full ya. Mor mu pembe mi?
Bence kapalı pembe alalım. Herkes dokunmuş.
Mor da güzel duruyor ama
Mor, yeşil. Bak değil mi? Mor, yeşil. Normal tabaklar 20 lira tanesi. 17,5. Bu. Ben bu saati çok beğendim ama. Dilara'cığım, senin sevdiğin setten hayatım. Damı dekor 185 lira bu. Bu 215 lira. Çok güzel. Dilara'm tam senlik hayatım bunlar ya. Vallahi çaydanlığa bayıldım. Ne kadar acaba çaydanlık? Çok güzel. Şöyle bir geçeyim. 199 lira. Kahvaltı seti. Stand. Baharat standı. Yağdanlık 55 lira. Şöyle. Devam ediyorum bakmaya. Porselen sepetli. Üçlü. Ay çok güzel. Şöyle. Aa şu çok hoşmuş. Ne kadarmış? Bu böyle çok hoş ama değil mi? Bu böyle çok güzel bir şey. Güzel. İnce bardak takı, fincan takımı düşünüyorum aslında. Efendim tatlım. Fulya.
Anne ben bu yerleri var orada. Ben buradan bir sürü bardaklık var.
Geliyorum anneciğim.
Bence oraya gelmelisin.
Tamam tatlım, geleyim hemen şuraya bir çekeyim annem. Yemek takımı arkadaşlar benim almak istediğim 850 lira. Şunlara bir bakayım tatlım. Şunlardan almayı düşünüyorum çünkü evde.
Bak bizimkilerden.
Evet değil mi bambu? Takım şöyle güzelmiş bunlar, sert. Gayet güzel. Bir bakalım. Aa şunlar güzel Fulya. Bunlar hoşuma gidiyor da. Şöyle.
Ben geçiyorum yengemin yanına.
Tamam tatlım. Bekle ben de geliyorum anneciğim şimdi. Hı, gel. Nereye bakacağız?
Şuradan gidiyorsun.
Ha. Şuraya bakayım annem ben bir de.
Buraya gerek.
Bakayım bir. Gayet güzel, 60 liraymış kızım bu. Bak şunlar da güzel Fulya sunumlara.
Başka bir şey düşündüler. Gel bakayım.
Tamamdır geliyorum bekle. 7,5 liraya çok iyi. Bekle geliyorum.
Geldim tatlım, bir dakika. Bu da güzel. Şu çok hoşuma gitti. Şu çok hoş bence ya. Gerçekten 17,5. Şundan bir tane alabilirim. Evet. Şöyle bakalım. Ben yeni aldım daha ama çok şık, çok güzel. 199 lira. 139 lira baharatlık büyük seti. Kaçlı? Üçlü. Üçlü. Burada da üçlü var. Aa, bambu. Şöyle üste koymaya. Çok hassaslar. Şimdi standlı iki katlı. Bu da gayet güzel. 125 lira. Tuzluk. Bambu tuzluk. Porselen. Perottinin. Şık şeyler. Benim şu an ihtiyacım yok aldığım için. Şu 399 lira. 139 liraya gayet uygunmuş üçlüsü. Yoncam ve Dilaram. İkisi de beğeneceklerdir eminim. Şu şöyle altılı 225 lira gayet uygun bence. Gayet şık. Çok iyi. Arkadaşlar o kadar çok fazla ürün var ki hangisine baksam, hangisini beğensem bilemedim. Bardaklar, bambu setler, kristal ürünler, çay setleri, hepsi çok fazla çeşitle beraber karşımdaydı. Tabii ben her şeyden bir tane alamazdım. Sadece ihtiyacım olan birkaç ürünü almaya karar verdim. Yoksa kredi kartını sıfırlarım sanırım. En iyisi bakmak, izlemek, keyifle seyretmek. Gördüğümüz gibi farklı farklı ürünler, bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek şekilde çeşitleriyle beraber karşımızda. Biz hepsini ayrı ayrı inceledik, baktık. Çok hoşumuza gitti. Dilerim sizler de keyifle seyrediyorsunuzdur. Şimdi diğer ürünleri seyretmeye devam edelim. Bu tepsiler özellikle çok güzel. Fiyatları uygun olduğu için çok fazla talep var ve yoğun bir kalabalık var. Mümkün olduğunca sosyal mesafeye uymaya çalışıyoruz. Tepsiler. Tabii bazılarını üzülerek söylüyorum kırmışlar.
Sizin de başınız döndü mü? İnanın benim de başım döndü. O kadar fazla çeşit var ki. Güzel, kaliteli, güzel ürünleri aralarından tabii ki seçebiliyorum. Gaz lambası 75 lira. Çiçekler var. Mumluk istiyorum ben. Saksı bunlar. Aa, küçük saksılar. Güzel. Saksılar çok güzel. Mumlar var arkadaşlar. 18,99, 20 lira. Bu şekilde. Ben şimdi mumluk, şamdanlık.
Güzel ama. Ama şunlar sanki kararır gibi metal yerleri.
Ha. Metal yerleri mi?
Sanki bence.
Değil mi? Öyle duruyor sanki. Şu siyahlar da güzel duruyor aslında da.
Ben şunlardan aldım.
Ay çok hoş. Çok güzel. Ne kadar?
Bilmiyorum, bakmadım.
Bismillah. Tamam, onları alalım Fatih. Beyaz da varmış Fatma.
Fatma.
Yavaş yavaş gezmemizin sonuna doğru geliyoruz.
Çok güzel o.
En sonunda bu mumlara baktıktan sonra alışverişimi burada sonlandıracağım.
O ne?
Renkli renkli mumlar, çeşit çeşit desenler, biblolar, hepsi çok güzeller. Bu mumlukları ben şamdanları çok beğendim ama alıp almama konusunda henüz kararsızım. Gördüğümüz gibi küçük dekor ürünler var, tabaklar var beyaz renk. Hepsi uygun fiyata, gayet güzel. Tabii ki de kalite, fiyat yönünden herkes kendine göre olanı seçiyor ve alıyor. Bu videomuzun da bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın ve mutlu kalın.